Merhaba arkadaşlar, Umut Akademi'ye hoş geldiniz. Bugün polinomlar konusunu işleyeceğiz. Öncelikle polinom nedir? Arkadaşlar polinom bir fonksiyondur. Bir kere polinom bir fonksiyondur. AYT matematiğin hatta %80'i fonksiyon zaten arkadaşlar. Polinom da bu fonksiyonlardan birisi. Özel bir fonksiyon polinom. Özelliğini arkadaşlar, özelliğini şurada anlatmış. A0, A1, A2, A3, AN birer gerçel sayı. Yani gerçel sayı neydi? Reel sayılar. Karmaşık sayı olmasın yeterli. Köklü olabilir, irrasyonel olabilir, rasyonel olabilir. Ama karmaşık olmayacak. Px eşittir an x üzeri n artı an eksi 1 x üzeri n eksi 1 şeklinde yazmış. Burada da arkadaşlar buna n'de neymiş? Doğal sayı. Bu şekilde yazılabilen fonksiyonlara biz ne diyoruz? Polinom diyoruz. Her polinom bir fonksiyondur. Ancak her fonksiyon bir polinom olmak zorunda değildir. Polinomlar bir değişkenli ya da daha fazla değişkenli olabilir. Artık bunlar kalktı müfredattan. Biz sadece bir değişkenli polinomları göreceğiz arkadaşlar. Şimdi soru üzerine biraz daha anlayalım. Şurası belki biraz kafanız karıştırdı. Hatta şurada yazalım bir tane. Px eşittir 4x üzeri 7 eksi 6x üzeri 5 eksi 4x kare artı 12x artı 8. Bu polinom mudur? Evet, polinomdur arkadaşlar. Şartımız neydi? Şunların doğal sayı olmasıydı. Bakıyorum. Bunların hepsi doğal sayı. Şurada 1 var. Şurada da 0 var. Hepsi doğal sayı. Katsayılarına bakıyorum. Hepsi reel sayı. O zaman bu ne oldu arkadaşlar? Bir tane polinom oldu. Şimdi buna benzer sorularla devam ediyoruz. Aşağıdaki ifadelerin reel katsayılı bir polinom olup olmadığını belirleyiniz. Sorumuz bu. Şimdi arkadaşlar reel katsayılı polinom deyince normal bizim polinom tanımımıza uyar mı uymaz mı ona bakıyoruz. Hemen derecelerine bakıyorum. Dereceleri doğal sayı, doğal sayı. Şurada da x üzeri 0 var, doğal sayı. O zaman bunun katsayısına bakıyorum. Katsayısı zaten reel. Haliyle bu ne oldu? Polinom oldu. Şimdi şuna bakıyorum. Bu sanki işi bozacak. Onu şurada yazalım arkadaşlar. X küp. Ben onu nasıl yazıyordum? X üzeri 3 bölü 2 olarak yazıyordum. Ne oldu? Bu doğal sayı mı? Hayır. Bu doğal sayı değil. O zaman bu ne olmadı? Polinom olmadı. Şurada baktım. X üzerinde 5 var, doğal sayı. X'in üzerinde eksi 1 var ama şöyle var arkadaşlar. 5 üzeri eksi 1. Kuvvet eksi ise ne yapıyorduk? Ters çeviriyorduk. 5 çarpı x üzeri 1. Bu da ne oldu? Doğal sayı oldu. Burada zaten x yok. Buna bakmaya bile gerek yok. O zaman bu da ne oldu? Polinom olarak bulundu. Şuna baktık. 2017 bölü x. Payda da x bulunmaz arkadaşlar. Payda da x bulunmaz. Payda da x varsa derecesi negatif olmalı. Çünkü bunu şu şekilde yazabiliriz. Çarpı x üzeri eksi 1. Eksi 1 de doğal sayı olmadığı için bu ne olmadı? Polinom olmadı. İki tanesi polinom, iki tanesi polinom değil.
Şurada bilgi vermiş. Bundan bahsettik gerçi de. İfadesinin bir polinom olabilmesi için x'in yani bilinmeyenin üstündeki ifadeler doğal sayı olması gerekir. Doğal sayı değilse bu polinom değildir. Soru da ona göre gelecek. Px eşittir 2 çarpı x üzeri n artı 2, 3 eksi 4 çarpı x üzeri 3 eksi n artı x üzeri 6 bölü n. İfadesi bir polinom olduğuna göre n'in alabileceği değerler kaç tanedir? Şimdi arkadaşlar bir kere burası doğal sayı olması lazım. N artı 2 eleman n olması lazım. Yani n artı 2 büyük eşittir 0 olmak zorunda. Buradan n büyük eşittir eksi 2 olan sayılar, tam sayılar. Şurada da 3 eksi n doğal sayı olması lazım. Yani 3 eksi n sıfırdan büyük eşit olacak. Buradan da n küçük eşittir 3. Yani n'in alacağı değerler 3 ile 2 eksi 2 arasında ikisi de dahil. 6 bölü n'in de doğal sayı olması lazım. N yerine ne yazabiliriz arkadaşlar? 6'nın çarpanları 1 yazabiliriz, 2 yazabiliriz, 3 yazabiliriz ve 6 yazabiliriz arkadaşlar. N yerine yazabileceğimiz sayılar bunlar. Benim şuradaki şartlarıma uyuyor mu? 1 uyuyor, 2 uyuyor, 3 uyuyor ama 6'yı bu araya yerleştiremeyiz. O yüzden 6 olamaz. 6 nereyi bozuyor? 6 burayı bozuyor arkadaşlar. Burayı negatif yapıyor. O yüzden doğru cevabımız ne? Kaç tane demiş? 3 tane olarak buluyoruz cevabı. Şimdi arkadaşlar esas polinomun özü. Şöyle bir polinom vermiş. Px eşittir an x üzeri n, an eksi 1 x üzeri n eksi 1 şeklinde en son a0'a kadar yazmış. Şimdi ben şöyle yazacağım arkadaşlar daha iyi anlaşılsın diye. 4x üzeri 7 eksi 6x üzeri 5 artı x küp eksi 2 mesela. Bu polinom olsun. Px polinomun terimleri, yani şunların her birisi terim. Şu bir terim, bu bir terim, bu bir terim, bu bir terim. Kaç tane terim oldu arkadaşlar? 4 tane terim oldu. Yalnız terimleri alırken şu işaretleri de beraberinde alıyoruz. Bunu unutmayalım. Aynı şekilde şunlar katsayılar A0, A1, A2, yani öndeki sayılar katsayılar oldu. Bunun katsayıları neler mesela arkadaşlar? Bunun katsayıları 4, eksi 6. Bakın burada 1 var gözükmese de 1 ve eksi 2. Sabit terimi katsayı olarak alıyoruz arkadaşlar. Bu da ayrı bir detay. A0 yani yanında x olmayan ifade polinomun sabit terimidir. Çünkü sabit x'e ne verirsen ver bunun sonucu değişmez. Bu her zaman eksi 2'dir.
Sabit terim. Sabit terimi ne oldu? Bunun eksi 2. Her bir terimdeki x'in kuvvetine o terimin derecesi denir. Burada x'in üzerinde 7 var. Bunun derecesi 7. Burada x'in üzerinde 5 var. Bunun derecesi 5. Bunun derecesi 3. Burada da x'in üzerinde 0 var. Bunun da derecesi 0. Terimlerde bulunan x'in en büyük kuvvetine polinomun derecesi denir. Baktım sırayla en büyük hangisi? 7. Bu polinomun derecesi kaç oldu arkadaşlar? 7 oldu. Dereceyi bulunduran terimin katsayısı polinomun baş katsayısıdır. En önde bu gideceği için bunun önündeki sayı bu polinomun baş katsayısıdır arkadaşlar. Yukarıda verilen px polinomun derecesi n olup derece px eşittir n olarak ifade edilir. Bu polinomun derecesi ne arkadaşlar? Derece bizim px'imizin derecesi ne oldu arkadaşlar? En büyük derecesi 7 olarak. Px polinomun terimlerin katsayılarının sabit terim derecesini ve baş katsayısını bulunuz. Terimleri dediği için arkadaşlar her bir artı eksi arası bir terimdi ve işaretlerini de alıyorduk. Terimleri ne oldu? Eksi 3x üzeri 4 artı 5x üzeri 6 eksi x küp artı x eksi 7. Kaç terimli oldu? 1, 2, 3, 4, 5 terimli oldu. Bu terimlerini bulduk. Katsayıları neler arkadaşlar? Terimlerin önündeki sayılar, değişkenin önündeki sayılar. Katsayıları yazalım şuraya. Ne var arkadaşlar? Eksi 3 var, 5 var, eksi 1 var, 1 var, 7 var. Birler nereden geldi? Şuradan geldi arkadaşlar. 7'nin işareti de eksi. Sabit terim. Sabit terim ne arkadaşlar? Yanında x olmayan terim eksi 7. Derecesi bu polinomun en büyük kuvvetine 6 arkadaşlar. Derecesi neymiş? Derece px eşittir 6. Başka ne var? Baş katsayısı. 6. derece olan önünde ne var? Baş katsayı. O da 5 olarak bulundu. Doğru cevabımız 5. Devam edelim. Polinomlarla ilgili bilmemiz gereken başka bir şey. Sabit polinom ve sıfır polinom. Şimdi polinomlarda x her zaman bulunmak zorunda değil. Mesela px eşittir 6. Bu da yine bir polinomdur. Ama sabittir. Niye? Sonuç x'e göre değişmez. Mesela x yerine 1 yazdık. Cevap ne oldu? 6. Bunu fonksiyonlarda da hatırlıyor olmamız lazım. X yerine eksi 1 yazdık. Sonuç yine ne oldu? 6. X yerine 1907 yazdık. Sonuç değişmedi. Sonuç yine ne oldu arkadaşlar? 6 olarak bulundu. O yüzden bu polinom sabit polinomdur. Derecesine baktığımızda 6 çarpı x üzeri 0'dır. Haliyle bunun derecesi ne oldu arkadaşlar? 0 oldu. Bir de 0 polinom var. Px eşittir 0. Bu polinoma biz 0 polinom diyoruz. Bunun derecesini bilemiyoruz. Niye? X yerine Derecesini 0 da yazabilirsin. 7 de yazabilirsin. 15 de yazabilirsin. Sonuç her türlü sıfırdır. O yüzden bunun derecesinden bahsedemiyoruz arkadaşlar. Sıfır polinomun derecesi belirsizdir. Bu da önemli bir detay. Px eşittir a eksi 4 x küp eksi b artı 1 x artı 13 polinomu sabit polinom olduğuna göre a eksi b kaçtır? Şimdi arkadaşlar polinom sabit olduğuna göre x'li terim bulunamaz. Yani şunların olmaması lazım. Bunların olmaması için buranın sıfır olması lazım. Burayı sıfır yapan değer ya x sıfır olacak ya da katsayı sıfır olacak. X'in her değer için olduğu için x'e 0 diyemeyiz. Katsayısına 0 diyeceğiz. Yani a eksi 4 eşittir 0. A eşittir ne oldu? 4. B artı 1 eşittir 0. B ne oldu arkadaşlar? Eksi 1. Bana a eksi b'yi soruyor. 4 eksi eksi 1. O da ne yaptı? 5 olarak bulundu. Polinomlarda değer bulma. Arkadaşlar polinomlarda değer bulma, fonksiyonlarda değer bulma. Biliyorsunuz polinom aynı zamanda neydi? Bir fonksiyondu. Px verildi, Pa istedi. Hemen x yerine a yazacaksın. Pmx artı n verildi, Pa istendi. Hemen mx artı n yerine a yazacaksın. Hocam ne dediniz ki? Şunu dedik. Px eşittir x küp mesela. Sana neyi soruyor? P3'ü soruyor. Hemen x yerine 3 yazıyorsun. P3 3'ün küpü. O da ne yaptı? 27 yaptı. Sana şöyle P3'ü sordu. Şu ne dedi? O da şunu dedi. P2x eksi 5 eşittir 6x kare eksi 12x 16x artı 5 olsun. Bana neyi sorsun? P eksi 3 eşittir soru işaretlisi. Ne yapacağız arkadaşlar? Şu polinomun içinin eksi 3 olmasını istemiş benden. Yani bunu eksi 3 eşitleyeceğiz. 2x eksi 5 eşittir eksi 3. Buradan 2x eşittir 2, x eşittir 1. P eksi 3'ü bulmak için x yerine eksi 3 yazmıyoruz. Bakın bu hatayı yapmayın. X yerine değil polinomun içinin yerine eksi 3 yazacağız. Yani x yerine ne yazacağız arkadaşlar? 1 yazacağız. 6 çarpı 1'in karesi eksi 16 çarpı 1 artı 5. 6 kere 1 6 eksi 16 artı 5. Evet, 11 eksi 16 eksi 5 olarak bulundu cevabımız. Şimdi bununla ilgili sorulara geçelim. Px polinomunu vermiş. P3 değerini istiyor arkadaşlar. Hemen P3'ü buluyoruz. P3 eşittir. X yerine 3 yazmıştık.
3'ün karesi eksi 3 eksi 2. Buradan 9 eksi 3 eksi 2 4 değerini bulduk. İkincisi biraz farklı arkadaşlar. Farklı derken px artı 2. Şurada çarpanları ayırmayı iyi bileceğiz. İster burada x yerine x artı 2 yazıp direkt sonucu buluruz. İstersek de çarpanlarına ayırabiliyorsak polinomu çarpanlarına ayıralım arkadaşlar. Bu polinomu çarpanlarına ayırsak burası x, x. 2'nin çarpanları ne oldu? Eksi 2'ye artı 1. Çarptık. Ortadakini veriyorsa doğru. Eksi 2x artı x eşittir eksi x verdi. O zaman doğru. X eksi 2 çarpı x artı 1 olarak yazdık. Bana neyi sormuş? Px artı 2. Arkadaşlar geliyorsunuz x yerine x artı 2 yazıyorsunuz. X yerine x artı 2 yazıyorsunuz. Yazalım x yerine x artı 2'yi. X artı 2, x artı 2. Şurada eksi 2 artı 2 gitti. Burası x oldu. Burası da x artı 3 oldu. Çarptığımızda ne oldu arkadaşlar? X kare artı 3x olarak bulundu. Benden istediği px artı 2 neymiş arkadaşlar? X kare artı 3x. Şöyle bir soru vermiş. P eksi 3 değerini istemiş. Px değerini istemiş. P eksi 3 değerini bulmak için şurayı ne yapacağız arkadaşlar? Şuraya eksi 3 diyeceğiz. Hemen x eksi 2 eşittir eksi 3. X eşittir ne yaptı? Eksi 3 artı 2 eksi 1. X yerine eksi 1 yazacağız. P eksi 3 eşittir 2 çarpı eksi 1'in karesi eksi eksi 1 artı 3. Hala ne yaptı burası? 2 artı 1 artı 3. Cevabımız 6 olarak bulundu. Px değeri nedir? Arkadaşlar fonksiyonlardan hatırlıyoruz. Px değerini bulmak için şuranın tersini alıp burada yerine yazıyorduk. Onu unuttuk diyelim. Şöyle yazalım. X eksi 2 yerinde x olacak arkadaşlar. Bunun x olması için ben şunu özellikle kare için aldım. Çünkü bu x ile bu x birbirinden farklı olduğu anlaşılsın diye. X eşittir. X bu karşıya artı olarak gitti. X artı 2. Yani x gördüğün yere x artı 2 yazarsan soruyu çözmüş olursun. Yazalım. 2 çarpı x artı 2'nin karesi eksi x artı 3. Px polinomumuz bu oldu. Bunu açmaya gerek yok. Açabilirsiniz. Şunun karesini alıp işlemleri devam ettirebilirsiniz. Ama bizden istediği işin özütü burası.
Güzel bir soru. Bu tip sorular çok çıktı arkadaşlar. Yine çıkabilir. Şöyle bir polinom vermiş. X eksi 2 çarpı px eşittir x kare eksi 3x artı a artı 4. Arkadaşlar buradaki px polinomu derecesi kaçıncı derecede? Bir hatırlatma yapalım. Px polinomunun şuranın derecesi kaç? 1. Buranın derecesi kaç? 2. Bununla bunu çarpınca derecesi 2 olduğuna göre bunun derecesi de 1 olmalı. Bunu birazdan, yani bir sonraki dersimizde derece bulma konusunda tekrar işleyeceğiz. Şimdi biz şuna bakalım. P2'yi soruyor. Yani x yerine ne yazmamızı istiyor? 2 yazmamızı istiyor. X yerine 2 yazalım. 2 eksi 2 çarpı P2 eşittir 2'nin karesi artı, bizden P2'yi istemiş arkadaşlar. Şimdi x yerine 2 yazsak burası 0 oluyor. Artı burada bir tane a ifadesi var. Öncelikle a'yı bulmamız lazım o zaman arkadaşlar. P2'yi bulabilmemiz için iki tane değişken var. Birisi x, birisi a. Öncelikle a'yı bulacağız. A'yı nasıl buluruz? Arkadaşlar x yerine 2 yazalım bakalım. 2 eksi 2 çünkü bir tane değişken kalması lazım. Bir tarafın 0 olması lazım. P2 eşittir 2'nin karesi eksi 3 çarpı 2 artı a artı 4. 2'den 2 çıktı 0. Bu taraf 0 oldu. 4 eksi 6 artı a artı 4. Şu taraf ne yaptı? A artı 2. Bu taraf 0. A eşittir eksi 2. Polinomu tekrar yazalım. Px çarpı x eksi 2 eşittir x kare eksi 3x eksi 2 artı 4. O da ne yaptı arkadaşlar? X kare eksi 3x artı 2 olarak bulundu. Yalnız şu tarafta şey var arkadaşlar. Px çarpı x eksi 2 var. Bana P2'yi sorduğu için x yerine 2 yazınca sonucu bulabilmeliyim. Burası 0 oluyor. Şundan bir kurtulmalıyım. Ondan kurtulmanın yolu da onu bu tarafa bölü olarak atmak ya da bunun çarpanlarına ayırmak. Bunun çarpanlarına ayırdığımda x, x, eksi 2'ye eksi 1 verdim, ortayı verdi. Ne yaptı arkadaşlar? X eksi 2 çarpı x eksi 1. Bu da ne? Px çarpı x eksi 2. Bunlar gitti. Px eşittir x eksi 1 olarak bulundu. Bana neyi soruyor? P2. P2 eşittir 2 eksi 1. O da 1'e eşit oldu. Cevabımız neymiş? 1 imiş arkadaşlar.
Evet, bu da orijinal bir soru. Px kareyi vermiş şu şekilde. Px polinomu için Pa eksi B nedir? A'yı bilmiyorum, B'yi bilmiyorum ki A eksi B'yi nasıl bulacağım? Arkadaşlar burada şuna çok dikkat edeceğiz. Polinom şurada ne varsa hepsi buna bağlı olmalı. Mesela burada T varsa bunların hepsi T'ye bağlı olmalı. Burada Y varsa hepsi Y'ye bağlı olmalı. X küp varsa hepsi X küpe bağlı. X kare varsa hepsi X kareye bağlı. X üzeri 4 x kareye bağlı mı? Evet, x karenin karesi. X küpü x karenin kuvveti şeklinde yazabilir miyiz? Bakalım doğal sayı kuvveti şeklinde. 1 yazdım x kare oldu. 2 yazdım x üzeri 4 oldu. Bunu yazamam. Bunun olmaması lazım. X kare zaten kendisi. X'i de x kare şeklinde yazamam. Çünkü x karenin 1 bölü 2. kuvveti bunun doğal sayı olması lazımdı. Bu da olamaz. Yani arkadaşlar kısacası a eksi 3 eşittir 0 olacak. A eşittir 3. B eksi 1 eşittir 0 olacak. B eşittir 1. Polinomumuzu yazalım. Px eşittir x üzeri 4. Bu 0 oldu. Bu da 0 oldu. Artı 2x kare artı 4. Benim polinomum artık bu. Bana P A eksi B'yi soruyor. A eksi B'yi bulalım. A eksi B eşittir. Ne oldu arkadaşlar? 3 eksi 1 o da eşittir 2. A eksi B 2. Benden istediği P2 arkadaşlar. Bize şurası Px yazmışız. Burada bir hata yapmışız. Px kare olacak arkadaşlar. Haliyle bana P2 dediği için şurayı 2 yazacağım. Yani x kare eşittir 2 olacak. İster buradan x yerine kök 2 yazarsın, istersen de x kare yerine. Şurası x karenin karesiydi. Artı 2 çarpı x kare artı 4. Bu şekilde yazdık. X kare yerine ne yazacağız arkadaşlar? 2. 2'nin karesi artı 2 çarpı 2 artı 4. 2'nin karesi 4 artı 4 artı 4. O da ne yaptı? 12 olarak bulundu. LYS 2013 sorusu. Baş katsayısı 3 olan ikinci dereceden bir Px polinomu için P1 eksi P0 eşittir 2'ymiş. P2 eksi P1 nedir? Şimdi arkadaşlar hemen baş katsayısı 3'müş. 3. Derecesi 2'ymiş. Yani x karenin baş katsayısı 3 olacak. Artı ax artı b şeklinde yazdık. Benim px polinomum bu. P1'i bulalım arkadaşlar. P1 eşittir 3 çarpı 1'in karesi artı a artı b. P0'ı bulalım. 3 çarpı 0'ın karesi yani 0 artı 0 artı b. Bunların farkı kaçmış arkadaşlar? Soruda vermiş bana. Bunların farkı 2'ymiş. Dikkat ediyorsanız B'ler gitti. Burada ne kaldı? A kaldı. Bir de şurada 3 var.
3 artı a eşittir kaçmış? 2. Buradan a eşittir ne oldu arkadaşlar? Eksi 1 olarak bulundu. Şimdi polinomumuzu yeniden yazalım. Px eşittir 3x kare eksi x artı b. B'yi bulmadık. B'yi bulmak demek ki işimize yaramayacak. Yarasaydı soruda sormazlardı. P2 eşittir 3 çarpı 2'nin karesi eksi 2 artı b. Yani 3, 2'nin karesi 4, 12, 12, 10 artı b. P1 eşittir 3 çarpı 1'in karesi eksi 1 artı b. O da ne yaptı? 3 eksi 2 oldu. 3'ten 1 çıktı. 2 artı b. Bana bunların farkını soruyor. Buradaki çıkarma işlemini yaptığımızda B'ler birbirini götürdü. 10'dan 2 çıktı. 8 cevabımızı bulduk. Doğru cevap ne oldu arkadaşlar? Edirne olarak bulundu. Dersimizin burada sonuna geldik arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek ümidiyle kendinize iyi davranın, iyi çalışmalar diliyorum. Kanala abone olmayı unutmayalım.